Alayınızı tararım ha! Ra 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 ram. Ra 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 ram. Ra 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 ram. Ra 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 ram. Aşırı tatmin olduğum bir giriş oldu. Bu bölümde dizinin final sahnesini yapıyoruz. Ya var ya, ortalık can pazarı, yengeler, amcalar, yeğenler, tam bir yasak aşk. Sonu çok hazin. Çok aşırı hazin. Bence Bihter'in intihar etmesine gerek yoktu. Neyse, öyle uygun görmüşler. Evet, sahnemize girmemize çok az kaldı. Hemen rolleri paylaştırayım ve sahnemize başlayalım. Sen Nihal ve Behlül'sün. Sen Adnan ve Firdevs Hanım'sın. Ben Beşir ve Bihter'im. Rol dağılımı böyle. Herkes hakim mi? Tamam, alalım sizi sahneden dışarı.
Bana her şeyi anlat Beşir, her şeyi.
Bihter.
Canım.
Eve geliyorum. Yanına geliyorum.
Biliyordum.
Sakın bir delilik yapma. Sakın bir şey söyleme amcama.
Peki.
Annenle konuştum. Ne olur her şeyi mahvetme.
Peki. Onları gördüm.
Kimleri gördün? Kimleri gördün?
Bihter Hanım'la Behlül'ü. Koruda dolaşıyordum. Baktım haşır haşır bir ses geliyor. Üst üste baktım, üst üsteler. Nihal'i öldürüyorlar Adnan Bey. Keşke bunu size daha önce söyleseydim de diziyi bu kadar sündürmeseydim.
Adnan Bey Beşir'in yanında. Bihter'le konuş, bir şey söylemesin. Hadi! Ne duruyorsun?
Bihter, amcam gelmiş. Ona bir şey söylemedin değil mi?
Çıkılık.
Bihter, lütfen aç kapıyı.
Bihter! Bihter!
Bihter, bırak o silahı.
Bihter! Bihter!
Bihter, bırak o silahı ne olur.
Bihter!
Bihter.
Nihal tek nefeste sönecek bir çiçek.
Bihter!
Ya Bihter?
Bihter!
Bihter, Bihter bırak o silahı.
Bihter!
Ne olur Bihter, silahı bırak.
Bihter!
Bihter.
Bihter!
Bihter neyi itiraf edecek Firdevs Hanım? Behlül'le ne ilgisi var? Silahı bırak Bihter, ne olur silahı bırak.
Bihter!
Ne olursun silahı bırak, ne olur Bihter.
Bihter! Bihter!
İçeri gir artık, içeri gir.
Bihter, Bihter silahı bırak, ne olur silahı bırak Bihter.
Bihter! Al içeri!
Bihter.
Bihter!
Ne oluyor? Alayınızı tararım ha! Çoklu karakter bozukluğu oldu bu. Ne oluyor? Repliğimi söyletmediniz bana. Yani ben niye şimdi bu durumda kendimi öldürüyorum? Geç yerine. Senin bir kere sizin kan bağınız var. Benim sizde hiçbir kan bağım yok. Ben daha önce Behlül'e söyledim. Dedim gidelim Adnan'a söyleyelim. İtiraf edelim dedim. Yok, kaçtı, korktu. Her nediyse aranızdaki kan amcasısın ya. Yani 10 dakika sen de Behlül'e bak. Sen de bir şaşırırsın Adnan. Yani ben bu yüzden kendimi niye öldürüyorum? Replikten birazcık sahnenin dışına çıktık. Olması gerekenin dışına çıktık ama bir böyle rabarba oldu. Şey yapamadım yani, toparlayamadım. Şimdi bir noktadan tekrar geri alalım. Senkronize hareket edin. Sen kapıyı vur, sen düzgün yalvar. Akışı bozmayın. Ne o bitti, bitti. Tamam. Baştan alıyoruz. Şeyden, kapıdan. Çık. Çıkırık.
Bihter, lütfen aç kapıyı. Bihter, lütfen bırak o silahı.
Nihal tek nefeste sönecek bir çiçek. Peki ya Bihter? Ben bu kapı açılınca da ölmeyecek miyim Behlül?
Bihter! Aç kapıyı.
Sen ölmeyecek misin?
Bihter. Bihter.
Bihter!
Ne olur bırak o silahı.
Aç kapıyı.
Ha Behlül? Ne diyorsun? Ne oluyor?
Bihter.
Ay
Bihter bırak o silahı lütfen.
beni kaybetmeye göze alabiliyor musun Behlül?
Bihter!
Hayır.
Beni, beni. Beni. Beni, beni.
Bihter!
Bihter'ini.
Bihter! Sen benim oğlumdun.
Şimdi düşüşü yapıyorum burada. Düşüşler çok önemli oyunculukta. Vurdum kendimi. Tekrar şuradan alalım. Ver onu bana. Sen benim oğlumdun de bakayım.
Sen benim oğlumdun.
Final müziğini yapın. Daha yüksek. Gidin be. Çok güzel oldu. Karakter bu sefer oturdu. Mesela bu bölümde karakterler, çift karakterler bir ara saçmaladınız. O bir değişik bir şey oldu, bir tövbe estağfurullah. Ama topladınız, çok çok güzel topladınız. Evet, sahnemiz bu. Abone olmayı unutmayın. Bu ne be? Ne yaşadık biz şimdi? Görmediğim gözlü börek gösterdi çarkı felek. Yani çoklu oyunculuğu anlattığım bir bölüm olacaktı ama çil çil dağıldılar. Ama benim üstün yeteneğim ve köklü tekniklerim sayesinde yine çok üstün bir iş çıktı.
Bihter! Bihter!
Bugün oyunculuk sektöründe kartlar yeniden dağıtıldı.
Ben bu bölümü yorumlamak istemiyorum.
Ben dağıttım ve dağıtmaya devam edeceğim. Follow me.